İl Milli Eğitim Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarları Destekleme Programı kapsamında Bahçeli Evler Çobançeşme Şehit Sedat Mekan Anadolu İmam Hatip Lisesi tarafından düzenlenen fuar alanını ziyaret ederek öğrenci ve öğretmenlerimizle bir araya geldi. İl Müdürümüz Yentür, İstanbul Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Doktor Ziya Taşkent'i ziyaret ederek eğitim işbirliklerine dair istişarelerde bulundu. Okçuluk Benim Sporum Projesi tanıtım toplantısı, Valimiz Sayın Davut Gül, Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı ve Okçular Vakfı Mütevelli Heyeti Üyesi Sayın Necmettin Bilal Erdoğan, İl Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, Okçular Vakfı Kurucu Başkanı Sayın Haydar Ali Yıldız, protokol üyeleri, öğretmen ve öğrencilerimizin katılımıyla gerçekleştirildi. Bakan Yardımcımız Sayın Nazif Yılmaz, Vali Yardımcımız Sayın Mustafa Kaya ve İl Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, merhum İbrahim Oktugan'ın kederli ailesini ve yakınlarını ziyaret ederek Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'in taziye mesajlarını ilettiler. Merhum öğretmenimizin cenaze namazı Eyüp Sultan Camii'nde kılındıktan sonra naaşı Eyüp Mezarlığı'na defnedildi. Merhum öğretmenimize Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. Yıl sonu kültür sanat etkinlikleri değerlendirme toplantısı, Milli Eğitim Bakan Danışmanları Sayın İbrahim Sarıtaş, Sayın Utku Koçak, İl Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, kıymetli oyuncular ve öğretmenlerimizin katılımıyla Müdürlüğümüz Tuna Salonu'nda gerçekleştirildi. Müdürlüğümüzce düzenlenen Mehmet Akif Ersoy Hitabet Yarışması finali, İl Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, İlim Yayma Cemiyeti Genel Başkanı Sayın Yusuf Tülün, protokol üyeleri, öğretmen ve öğrencilerimizin katılımıyla Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde yapıldı. Müdürlüğümüzce düzenlenen Özel Kurslar Süreç Değerlendirme ve Geliştirme Toplantısı, İl Müdürümüz Yentür'ün başkanlığında Kültür Koleji'nde gerçekleştirildi. İl Müdürümüz Yentür, Bahçeli Evler on beş Temmuz Şehitleri Anadolu İmam Hatip Lisesi tarafından düzenlenen Bilim, Teknoloji ve İnovasyon Şenliği etkinlik alanını ziyaret ederek öğrenci ve öğretmenlerimizle bir araya geldi. Valimiz Sayın Davut Gül, liselerimizin hazırlık sınıflarında öğrenim gören Türkiye Yüzyılı çocuklarımızla Türkiye'nin ilk milli SİHA'larını geliştiren Baykar'ı ziyaret etti. Öğrencilerimiz Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'nde Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar'la bir araya geldi. Müdürlüğümüzce düzenlenen Anadolu Yakası Özel Kurslar Süreç Değerlendirme ve Geliştirme Toplantısı, Üsküdar Fazilet Eğitim Kurumları Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi.
Kadırga M T L'de kırk iki yıl boyunca kesintisiz görev yapan elektrik elektronik teknolojileri öğretmenimiz Ömer Faruk Kılıç'a emekliliğe ayrılması vesilesiyle özverili çalışmaları için teşekkür ediyor, sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir emeklilik dönemi diliyoruz. Valimiz Sayın Davut Gül ve İl Müdürümüz Murat Mücahit Yentür, Zeytinburnu ilçemizde yapımı devam eden Şehit Büyükelçi Galip Baykar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Zeytinburnu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile Mehmet İhsan Mermerci Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret ederek incelemelerde bulundu. altı on Mayıs iki bin yirmi dört tarihlerinde İstanbul'da otuz iki ilçede yüz dört okulumuz ve yüz elli beş şubede öğrenim gören dört, sekiz ve onuncu sınıf öğrencilerimizin katıldığı abide araştırması başarıyla tamamlandı.